Edirne Belediyesi tarafından Erken Teşhis Hayat Kurtarır isimli söyleşi gerçekleştirildi. Genel Cerrahi, Meme ve Endokrin Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Atakan Sezer, Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuarı'nda yapılan söyleşide kendi kendine muayene, meme kanserinin belirtileri ve erken teşhisin önemi gibi konulardaki bilgi ve deneyimlerini vatandaşlara aktardı.
Bu ay bildiğiniz gibi meme kanseri farkındalık ayı. Hep söylediğimiz bir şey vardır. Birçok hastalık için haftalar, günler verilir. Fakat meme kanseri için bir ayı kapsamıştır. Çünkü meme kanseri kadınlardaki en sık gözüken kanserdir. Kadınlarda ölüme bağlı, kansere bağlı ölümlerin en sık nedenidir. En önemli şey aslında bilinçlenmektir. Bu ayı bu şekilde devam etmemizin, toplantılar yapmamızın temelinde yatan şey aslında kadınlarımızı meme kanserinin bilinçlenmesi hakkında uyarmaktır. Lütfen kendinize beş dakika ayırın. Her ay bir kere kendi memenizi kontrol edin. Bununla beraber kırk yaşından sonra tarama mamografilerine, doktora, meme muayenesi için gitmeyi ihmal etmeyin. Ayıracağınız beş dakika bütün hayatınızı etkileyecektir. Sağlıkla kalın.
Bugünkü sloganımız az önce sunucu arkadaşım da söyledi. Meme kanserinde aslında tüm kanserlerde ve tüm hastalıklarda erken teşhis hayat kurtarır. Bugün kadınlarımızın dün farkında olmadığımız ama tıbbi gelişmelerin ışığında artık çok daha kolay teşhis edebildiğimiz ve teşhisin ardından da tedavisini sağlayabildiğimiz ve doğrudan kadınlarımızı ilgilendiren, etkilendiren, etkileyen meme kanseriyle ilgili bu alanda ulusal anlamda gururumuz ama uluslararası anlamda da çok seçkin bir isim olan Profesör Doktor Atakan Sezer hocamız sizlere bilgilendirme yapacak. Kadınlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Biz şunu arzu ediyoruz. Kadınlarımızın her alanda olduğu gibi, her anlamda olduğu gibi yanlarında olmak istiyoruz. Onlara destek olmak istiyoruz. Kuşkusuz herkese ulaşabilme şansımız yok. Herkese e, operasyonel anlamda katkı verme, destek olma şansımız yok. Ama en azından bir farkındalık yaratarak, bilinçlendirme çalışması e, yaparak ki bunu sürdüreceğiz. Kadınlarımızın sağlıklı yaşamı için bir katkımız olsun, çorbada bir tuzumuz olsun istedik.